İçerisinde bahsettiğim gibi mücver aslında bir pişirme tekniği, yemeğin adından ziyade. O yüzden içerisinde bu pişirme tekniği kullandığımız yumurta ve un var.
Hı hı.
Onun dışında istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz içerisinize. İstediğiniz gibi lezzetlendirebilirsiniz. Bunu nohuttan da yapabilirsiniz, mercimekten de yapabilirsiniz.
Hı.
Dilediğiniz herhangi bir sebzeden de yapabilirsiniz.
Adı ne bu yemeğin?
Kuru fasulye mücveri.
Hı.
Osmanlı mutfağından.
Evet, eski bir Osmanlı yemeği.
Çok güzel gözüküyor.
Taze fasulyeden de yapılan versiyonları var.
Kızartmadan tadar mısınız? Tadalım mı?
Şöyle tadarım tabii ki, bu bir program ama
Ara sıra bir kaçamak.
Ufak bir anekdot vermek istiyorum bununla ilgili.
tabii.
Osmanlı mutfağında kuru fasulye mücverini zeytinyağını kızartıp zeytinyağlı olarak tüketiyorlarmış. Bu yüzden zeytinyağlı sayılabilir belki de bu. <laughs> Sizi böyle kandırabilir miyiz bilmiyorum ama.
Yo, şöyle, şimdi ağız tadı ve lezzetleri bozmayalım.
<laughs>
Fakat genelde artık kızartmalardan biraz uzak durmakta fayda var. Çünkü yağlar yandığı zaman özelliği değişiyor.
Hı hı.
Ona dikkat etmek lazım. Yine zeytinyağını kullanarak fırında yapmak da denilebilir. Bunun kadar lezzetli olmayabilir ama en büyük lezzet sağlıktadır. En büyük lezzet ülser kanaması geçirmemekte, obez olmamakta, kalp damarlarının tıkanmamasındandır.
Hı hı.
Bunlar tabii siz bu programda bu kadar başarılı bir şeften tebrik ederim. Çok güzel bir, çok değişik. Ben ilk defa duyuyorum.
Evet.
Kaç yıl programda mutfak var.
Öyle mi?
Evet, tebrik ederim seni.
Evet,
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynen meslek.
nereden buluyorsunuz bu tarifleri? Özel çalışıyor musunuz Osmanlı mutfağına yoksa?
Dediğim gibi ben yeme içmeye çok meraklı birisiydim. Yediğim kadar yapmayı da seviyorum. O yüzden hani araştırıp öğreniyorum. Bir de Türk mutfağı bence bir şef kendi geleneklerine, göreneklerine, kendi mutfağına önce bir bağlı olmalı ve öğrenmeli.
Evet.
Ondan sonra dünya mutfağına açılmalı. O yüzden ben Türk mutfağına çok ağırlık veriyorum ve önem veriyorum.
Ne güzel. Normalde böyle hani İtalyan mutfağına da çok yönelmeye başladık.
Evet.
Böyle bu tarz yemeklerimizi unutuyoruz. Çok güzel. İçinde tam olarak neler var?
İçerisinde un var, yumurta var, tuz, çok az miktar karabiber koydum. Sucukları ufak ufak dilimledim. Kuru fasulyenin zaten konserve kuru fasulye ama evde kendiniz haşlayabilirsiniz. Daha pratik olmasa da ben konserve kullandım. Fasulyenin yarısını eziyoruz. Böyle bir macun kıvamına geliyor.
Hmm.
Geri kalan yarısı ise böyle bütün bütün kalıyor.
Hı hı.
Fasulye formunu koruyor ki yerken de belli oluyor fasulye yediğiniz. Onun dışında başka bir malzeme yok. Birazcık su ekledim.
Hı hı.
Koyu geldi çünkü bana kıvamı. Birazcık suyla unla beraber karıştırdım ve zeytinyağı da çok yüksek ateşte olmadan hocamızın dediği gibi kızartıyorum burada.
Hı hı.
Evet, çok çok değişik bir yemek. Yani ben bayağı meraklıyım. Şimdi biz Gastronomi Turizm Derneği ile Türkiye adına Türk yemeklerini hep kebap, işte döner gibi belli şeyler baklava diye biliniyordu.
Hı hı.
Bunu ilk New York'ta Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı Türk evinde büyük bir lansman yaptık. İlk defa dünyaya ben de orada konuşma yaptım. Özel bir menü yaptım. Türk yemeklerinin lezzetli ve sağlıklı, diyet ve lezzetli olabileceği ilgili müthiş bir menü yaptık. Valla ayakta alkışladılar.
Çok merak ediyorum.
<laughs> Şahane.
Bu arada New York'taki Türk evi ülkemiz için bir gurur kaynağı olmuş. Orada çok başarılı bir yaptık. Şimdi inşallah Los Angeles'ta, Hindistan'da, bu savaş
İnşallah.
İnşallah.
biterse Moskova'da, oralarda da Türk mutfağının sadece baklava, kebap ve lahmacundan ibaret olmadığını
Olmadığını gösteriyorsunuz.
Olmadığını evet, göstermemiz gerekiyor gerçekten.
göstereceğiz.
Evet, şimdi tadımı yapalım mı? Bu arada mantılar da var.
Tabii ki ben burada daha önceden hazırlıklarım vardı. Bunları size hemen tabaklayayım. Şöyle hocam müsaadenizle.
Hı hı.
Bunu bir tık da kimyon sanki konsa, şimdi çok gaz oluyor
Mantılar da
Olabilir, gaz olmaması için mi?
ya, değil mi? Yani onu engelleyebilir. Bir de orada bu bir Kayseri mantısı mı? Nedir bu?
Aslında beytiye de benziyor fakat bu benim kendim böyle oluşturduğum bir tarif.
Ha.
Kolay mantı. Hazır yufkanın içerisine kıymayla, çiğ kıymayla soğanı yoğurup koydum ve fırında pişirdim bunu.
Ha, bu yufkadan.
Hiç yağsız, yufkadan.
hı hı.
Ha, güzel.
Bu da aynı malzemeler, sadece ayrı ayrı pişirildi.
Bir dakika, baklavalık yufkadan mı, normal yufkadan mı?
Farklı metotlarla. Normal yufka.
Normal yufkadan.
Bu da normal yufkanın boş halde sarılıp kızartılmasıyla üzerine domates soslu bir kıyma harcı koyduk.
Tamam. Bu arada eldiven kullanmadığın için teşekkür ederim.
O
Neden? Eldiven plastik enerji akışını engelliyor. Bir şef, bir ev kadını, bir babaanne o sevgiyle, isteyerek o yemeği yapıyorsa o da işte aynı dediğim gibi Bluetooth bağlantısı gibi o enerjiyi oraya <laughs> aktarıyor.
ha, lezzeti eksik mi oluyor?
İşte el farkı dediğimiz şey bu enerji. O yüzden eğer siz tabii ki asgariyeler, okul mutfakları oralardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Hazır restoranı bahsetmiyorum.
Toplu üretimlerin olduğu yerlerden, evet.
Elinizi sabunladıktan sonra aslında daha temizsiniz. Çünkü eldiven kullandığınız zaman nasıl eldiven var diye ona dokun, buna dokun, şuna dokun, daha çok mikrop taşıyorsunuz. O önemli. Şimdi burada mesela Ozan Şef deminden beri dikkatim sürekli elini yıkıyor, temizliyor.
Evet.
Dolayısıyla o enerjisini akıtıyor, o sevgiyle yapıyor. Bence bu çok önemli. Dolayısıyla eldiven gereksiz. Tabii ki tekrar söylüyorum, toplu yerler, hijyen gerektiren yerler dışında, yemek fabrikaları dışında.
Tabii ki. Ama evimizde
Ups.
Aynen.
kullanmak.
Şöyle devrildi bu.
Aynen.
Heh, şöyle.
Canlı yayın kazamız.
Şimdi ben de bu çay
<laughs>
Hop, bu da devriliyordu.
demlenmiştir değil mi Ender Hocam?
Eyvah.
Evet. Çay demlendi tabii.
Onu da dolduruyorum.
Ozan, dereotunu seviyorsun galiba.
Evet, severim dereotunu. Taze otların hepsini seviyorum.
Bak şu sapları var ya, şu dereotunun sapları en çok kalsiyum içeren
Hı hı.
Öyle mi?
maddelerden biridir. O yüzden dereotunun saplarını atmayın. Onları da kıtır kıtır yiyin. Aynı zamanda dereotu, anne sütü diyorduk ya, dereotu da tüketirseniz hem anne sütünün gaz yapıcı etkisini azaltır ve anne sütünü de artırır.
Hı hı. Anne sütünü de artırıyor. Evet.
Müthiş bir şey dereotu.
Tadalım ama servisler şu tarafta olması gerekiyor.
Seve seve. Hemen şurada çatallar çıkartayım size. Buyurun hocam.
Bak kimyonun varmış.
Var, evet.
Ne kadar iki farklı şekilde sunum yapmış.
Buyurun efendim.
Birisi yoğurt yatağında, birisi de yoğurt üstünde. Ne kadar güzel duruyor değil mi?
Siz böyle biraz ayırmış olduk ama.
Sunum da lezzet katıyor bence.
<laughs> Evet, sunum etkiliyor gerçekten. Görsellik yemeklerde çok önemli. Önce göze hitap edecek.
Şimdi neyden tadalım? Ozan şefimiz hangisini?
Ne isterseniz. Fasulye tadını isterseniz hocam. Çok merak ediyordunuz.
Peki sen o kadar emek verdin. Hemen tadalım.
Umarım beğenirsiniz.
Beğenmez olur muyuz?